Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar sizlere civcivlerle ilgili bilgiler vereceğim. CİVCİVLERE hangi yemi kullanıyoruz, nasıl veriyoruz onu, bunları anlatacağım. Ben de şimdi bu civcivleri burada almıştım. Habeşleri götürdüm, koydum kümeslerine, şöyle onları da bekliyorlar. Şimdi bunları koyacağım içeri, ondan sonra da civcivlerin yemi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Hem de bu artan yem fiyatları hakkındaki düşüncemizi sizlere dile getireceğiz. Şimdi bunları şöyle bir tutup götürelim arkadaşlar. Çıkmayın siz. Şöyle kapıyı da açayım. Biraz zor oluyor ama evet, açtım kapıyı. Şöyle iki tanesini attım. Şimdi diğerlerinde sıra. Bunları da atayım. Ondan sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şunu da tutayım dedim ama <clears throat> ilk işini tuttum. Şunu da tutabilir miyim? O çok yaramaz ama en son kapıyı açalım. Biraz video karışık oldu, kusura bakmayın. Böyle sallantılı oldu çünkü hayvanlar tutarken biraz zor oluyor. Bu da böyle. Burada annesi dövmüştü. Hatırlarsanız sırtını, tüylerini hep yemiş. O yüzden ayırmıştık ama biraz daha düzeldi. Sağlığında hiçbir sıkıntı yok. Bu da mavici. Gri mavici. Şöyle bunları da koyduk arkadaşlar. Civcivlerimize böyle. Şöyle kocaman bir maşallah alırız. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Şu kapa- kapatayım. Videoya geldik arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar tavuklara ne veriyoruz? Civcivlerimize yani, tavuklara değil de. Böyle de yumurtalar, bunları da eve götüreceğiz. Bunlar yemelik olan yumurtalar. Bunlar da siparişlerimizi vereceğiz. Arkadaşlar şöyle bir kabımız var. Şöyle de bir küreğimiz var. Bu çok küçük, şunu kullanalım. Şimdi arkadaşlar normalde şöyle civciv yemimiz var. Burada şeyden aldık. Normalde bunu çuvalla alıyorduk. Şimdi civciv az olduğu için böyle kiloyla aldık. Bunu alıyoruz. Civciv yemi diye her yerde marka marka bulunur. Şimdi marka ismi vermeyeceğim. Biz buradaki yapılan bir markadan kullanıyoruz. Şimdi ikinci olarak da şöyle bir karışık yem var. Bunu yem satan yerler kendisi yapıyor. Bunun içinde arpa var, buğday var ve kırık mısır var.
Bunlar civcivler çok küçükken yiyemiyor ama bu hale geldiklerinde bir kırk kırk beş günlükken yiyebiliyorlar. Biz de ondan veriyoruz. Ben tavuklara da bundan veriyorum. Bu hem yemeğe oluyor hem de daha iyi oluyor. Çünkü yem çok doyurucu değil. Bunun da daha iyi oluyor. Dediğim gibi eğer yoksa sizin yaşadığınız şehirde böyle yem yapan yerler, kendiniz alıp kendiniz de yapabilirsiniz. Çünkü biz kışın kendimiz arpa, buğday ve mısırı aldık ayrı ayrı. Yazın almıştık. Onları kırdırdık, karıştırdık. Ondan sonra bu hale geldi. Biz kışın hep öyle doyurduk hayvanları. Böyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Arpa, buğday, mısır hepsinden var ve bu daha verimli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü yem fiyatı çok pahalı. Yem fiyatları hakkında da konuşacağız. Yem fiyatları aşırı pahalandı. Şimdi civciv yemi dört yüz lira. Kilosunu şu an ben dokuz liradan aldım bunun. iki kilo aldım yani. Daha çok alacaktım ama civciv az olduğu için almadım. İnşallah civcivlerimiz çıkınca alırız. Çünkü zaten almamız daha iyi oluyor. Bir aldığımız fiyat birini tutmuyor. Çünkü geçen aldığımda yedi liradan almıştım. Şu an dokuz lira. Böyle böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bir ondan bir ondan. Bunu da karıştırıyoruz şöyle. Şimdi ben video uzun olmasın diye biraz yapayım. Ondan sonra tekrar şimdi böyle böyle koyuyoruz. Evet, şimdi ben koydum arkadaşlar şöyle karışık bir şekilde bir ondan bir ondan. Şimdi bunu yine de şöyle küreğimizle böyle böyle karıştıracağız ki iyice karışsın. İyice karıştırdık. Böyle veriyoruz arkadaşlar tavuklara, civcivlere hep bu şekilde veriyoruz. Böyle de gayet güzel oldu. Hep toz da değil, böyle arasına girdi. Şöyle gayet de güzel bir olmadı. Civcivler hep geçen senelerde de hep bu şekilde verdim yemi. Hem bir tık daha uygun oluyor. Çünkü o, o yem üç yüz lira. Yumurta yemi dört yüz liraya denk geliyor. Bunun kilosunu yedi liradan aldık bugün. Yumurta demişim, civciv geliştirme yemi. Bir tık daha ucuz oluyor. Hem karınları daha iyi doyuyor. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi civcivler az. Bu yüzden az aldık. Bu kadar oldu. İkişer kilo aldım. Ve bu kadar da yeter. Bir on beş yirmi gün gidiyor bu. Civcivlere bu şekilde yemini veriyoruz arkadaşlar. Haftada bir de sularına vitamin takviyesi yapıyoruz. Vitaminlerle ilgili de onlarla ilgili de bir video çekmiş olmam lazım. Çekmediysem onu da çekerim. Yorumda belirtin. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.